Arkadaşlar selamlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, size şöyle bir oyun göstereceğim. Mesela böyle yapabiliyorsun. Ee, mesela müzik alabiliyorsun. Ben şu anda oynadım. Ondan böyle. Görüyorsunuz böyle. Hmm, ben böyle yaptım. Mesela bakabiliyorsun. Mesela şöyle bayağı bir oyunlardan bakabiliyorum. Görüyorsunuz böyle. Ondan işçi almam lazım işte oradaki seçtiğim işçi. Böyle. Mesela böyle kapatıyorsun. Görüyorsun. Mesela böyle. Mesela böyle. Mesela böyle. Hatta bastım mesela. Böyle. Ben buradan çıkmayı seviyorum. Böyle bastım. Mesela bastım. Mesela yapmaya bastım. Böyle bu oyun. Apple Store'dan yükleyebiliyorsun. Google Play'den yükleyebiliyorsun. Google Play Store. Benim adını söyleyemedim. Buradan yükleyebiliyorsun. Play Store'dan yükleyebiliyorsun. Hmm, mesela şuraya telefonundaki oyunları göster. Ve kaydır kaydır. Böyle şeyler var. Aman olsun. Böyle değişik değişik oyunlar var. Hangi oyunların gelmesini isterseniz yorumlara yazın, onları birlikte oynayacağız.
Mesela araştırıyorum. Resmen. Bu da Steal Brainrot var. Roblox'u biliyorsunuz. Roblox'ta Steal Brainrot var ya. Burada aynısı var. İsterseniz yani yükleyebilirsiniz. Böyle. Bayağı platform var. Psikoloji, psikoloji, yap. Böyle. Onu da çok fazla. Bu oyunun içindeki oyunları göstermeyeceğim. Sadece tanıtacağım. Mesela böyle tanıtacağım. Evet. Ya bekliyorsunuz. Görevini yapacağım. <clears throat> Onun izinde. Böyle. Psikoloji, psikoloji. Ama oyunların herkes bilmiyorum. Mesela mesela en sonra tam nasıl nasıl gönderiyor? Mesela nereye girmek istiyorsanız buraya basıyorsunuz. Yukarıya basıyorsunuz. Sonra oynadığım oyunlardan görüyorsunuz. Burada ikisi de yapıyor. Bazen olduğun işte gibi su için. Coca-Cola Ronaldo'nun dediği gibi sağlıksızdır. Ben böyle oyun, oyunları tanıt tanıtmak istiyorum mesela. Videomuzdan bu kadardı. Abone olup like atarsanız daha çok video atacağım. Mesela yüz like attınız, bir video geldi. Yani yüz like atmadığınız sürece gelmez bu video. İzleyen de siz like atmak zorundasınız. Yoksa başka videolar göremezsiniz. Böyle. Bakın.